Seneca neden Lucilius adındaki öğrencisiyle bu mektuplaşmaları yapmış, bize ne katabilir ondan bahsedeceğiz. İlk aşamada Seneca'nın kim olduğunu kısaca tanıyalım. Ondan sonra da ne yapacağız? Birinci mektubu konuşacağız. Muhtemelen 15-20 dakika sürecek ve sonrasında kayıt bitene kadar ek süre, yani bu bitene kadar söz hakkı almak isteyen arkadaşlar olursa onlarla da konuşabiliriz. Ben şimdi ekran paylaşımı yapayım. Ekran paylaşımı yapabiliyor muyum? Evet. Şu an görünüyor herhalde, değil mi? Görünüyor bence. Şimdi Seneca'nın kim olduğundan bahsedelim. Bu arada Seneca benim en sevdiğim isimdir arkadaşlar. Aristoteles'ten sonra. Seneca'nın yaşam öyküsü bir kere varlıklı bir aileden geliyor. Varlıklı aileden kastımız nedir? Babası da oldukça bu işlere yatkın biri, değil mi? Ama ilk olarak Seneca'ya öğrettiği şey nedir? Hatırlarsanız Aristoteles'in kitaplarında estetik eserlerinden biri neydi? Retorik, diğeri poetika. Ve biz kitap Aristoteles tahlillerini yaparken ilk neyle başlamıştık arkadaşlar? İyi konuşma sanatı. Şu an burada hafta sonunu buraya ayırmış arkadaşlardan rica ediyorum. Lütfen Aristoteles'in Retorik ve Poetika adlı eserlerini okusunlar. Onu akademik olarak nasıl evirebiliriz? Bunlara baksınlar. Çünkü iyi bir akademisyen olmanın ilk konusu nedir? İyi konuşabilmek, iyi sunum yapabilmek, soru sorulduğunda profesyonel bir şekilde, stratejik bir şekilde cevap verebilmek. Aynı şekilde Seneca'nın babası da ne yapmış? Önce Seneca'nın eğitimlerine iyi konuşma sanatını öğreterek başlamış. Aristoteles'in İyi Konuşma Sanatı adlı bir kitabı var. Lütfen onu okumalısınız. Retorik ve Poetika. Aslında poetikayı biraz daha tiyatro gibi söylüyor ama bunları okursanız çok daha iyi olur. Bu şekilde birinci, daha bakın kitaba başlamadan ilk öğreti nedir? İyi konuşma sanatını bileceğiz arkadaşlar, tamam mı? Sonrasında çeşitli olaylar oluyor. Bu çeşitli olaylardan sonra her büyük ismin yaşadığı gibi, biyografileri okursanız her büyük isimlerin yaşadığı gibi bir yerde çok yükseliyor, bir yerde maalesef vatan haini gibi böyle bir damgalamayla uğraşıyor ve en sonunda bir avukat oluyor, değil mi? Avukat olduktan sonra ülkenin en önde gelen isimlerinden biri haline geliyor ve artık ne yapmaya başlıyor? Danışman olmaya başlıyor. Normal şartlarda bizim hani işte Selçuklu Devleti'ne bakarsanız, Osmanlı Devleti'ne bakarsanız mesela işte Selçuklu'da Nizamül Mülk vardı, Osmanlı'da daha dini kişiler vardı mesela danışman olarak. Ve şu an İbrahim Kalın var mesela, değil mi? Cumhurbaşkanı danışmanı. İbrahim Kalın'ın eserlerini okursanız yani siyasetin dışında ne kadar büyük bir felsefeci olduğunu görebilirsiniz mesela. Aynı şekilde Seneca'da yine o dönemin kralının, değil mi? Neron. O dönemin kralının danışmanı oluyor arkadaşlar. Hatta Aristoteles'in de bir dönem Büyük İskender'in danışmanı olduğunu biliyoruz. Yani aslında büyük devletlerin danışmanlarının felsefeci olması gerektiğini hem Platon'un eserlerinden hem Aristoteles'in eserlerinden, daha ileriye gidecek olursak Daha ileriye gidecek olursak ideal devlette söylediği gibi, yani kimin başkan olması gerektiğine dair 12 maddelik bir sıfatlar tanımı yapıyordu ya. Orada ilk önerisi neydi? İyi bir devlet başkanı, iyi bir felsefeci olmalı. Yani bilgiyi seven kişi olmalı. En azından bilgiyi sevmeye zamanı yoksa da bilgiyi seven bir danışmana sahip olmalı diyor, değil mi Farabi? Şimdi ilerledikçe bakıyoruz. Neden mektuplaşmaya başlıyor? Çünkü ülkesinden kovulmuş arkadaşlar. Ülkesinden kovulmuş, sürülmüş. Sürüldüğü için de böyle yazlık bir yerde oturuyor. Artık ömrünün de son noktasına gelmiş. Bu yazlık bir yerde Lucilius adlı bir öğrencisi var. Bir yere vali olmuş ve bu öğrencisiyle yazışmaya başlıyor. Ve bu mektuplar da şu an günümüze kadar geliyor arkadaşlar. Ve bu mektuplar sayesinde de bizler ne yapacağız? İyi bir akademisyenin portresini çizeceğiz. Sizlerden ricam her mektubu okumadan önce lütfen 50-100 kelimelik bir not alın. Mektuplarla alakalı. Öne çıkan kelimeleri yazsanız bile yeter. İkincisi nedir arkadaşlar? İkincisi de her mektubun bir konusu var. Bu konuları hayatınıza entegre etmeniz gerekiyor. Yani panoramik bir toplantı olmasın. Bu budur, şu şudur, hadi görüşürüz değil yani, değil mi arkadaşlar? Hayatımıza bunları entegre edebiliyor olmamız gerekiyor. Birinci mektup bence gerçekten en önemli konuyla başlıyor. Zaman konusuyla. Şimdi buradan itibaren birinci mektuba geçiyorum ve birinci mektupla beraber de artık Seneca'nın mektuplarını konuşuyor olacağız arkadaşlar. Buraları okursunuz. Soru olursa da sohbet kısmını yazın lütfen, tamam mı? Şimdi aşağıya getireyim. Mektuplardan ayrı iki tane daha kitabı var. O kitapları da okumanızı öneriyorum arkadaşlar. Mutlu Yaşam üzerine ve Bilgenin Sarsılmazlığı üzerine. Bu iki kitabı da temin ederseniz, hatta PDF'leri de vardır. Arkadaşlara yazarsanız onlar size yardımcı olurlar. Lütfen bu kitapları temin edin. 3 tane kitap Seneca'yı okumuş olmanız lazım. Yani iyi bir akademisyen olmak isteyen bir kişi kesinlikle Seneca'yı okumalı. Nasıl bir yol izleyeceğiz arkadaşlar? Adım adım cümle cümle okuyacağız. Öne çıkan cümleleri değerlendiriyor olacağız. Ben kitabı da aldım. Kitap burada. Bu kitabı daha önce bitirmeme rağmen şimdi tahlil yaparak ilerliyorum. Altını çizerek. İlk defa bir kitabın altını çizerek okuyorum. Onu da söyleyeyim. Normalde kitabı çizmeyi sevmem ama burada altını çizerek okuduğum bir kitap olarak size gösterebilirim. Şöyle bir saniye. Evet. Şurada dursun kitapta. Şimdi adım adım gidelim. Değil mi? Adım adım gidelim. Önce ne diyor? Bütün kitaplarında olduğu gibi, yani bütün mektuplarında olduğu gibi Seneca Lucilius'unu selamlar diyor. Diğer mektuplarda bunu artık yazmayacaklar. Ve sonrasında da konuyu ele alıyor olacağız. Bakın bugün çok kıymetli bir mektup arkadaşlar. Yani diğer mektuplara gelmeseniz bile sadece bu mektubu hayatınızın bir yerine entegre etseniz var ya, inanılmaz bir derecede değişir hayatınız. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Bugün güzel bir yorum yapacağız. Şimdi okuyorum adım adım. Öne çıkanları ne yapacağız arkadaşlar? Değerlendiriyor olacağız. Evet öyle yap Lucilius diyor. Muhtemelen Lucilius bir şey yazdı. Ona cevaben yazıyor. Genelde böyle bir mektup gidiş geliş olacak. Yani Lucilius'un mektupları elimizde yok. Ama ona cevaben bir şey yazıyor. Ne diyor? Kendin için kazan kendini. Şimdiye değin senden zorla alınan ya da çalınan ya da boşa akıp giden zamanla sarıl. İyi kullan onu. Şimdi bakın hepimizin en büyük problemi arkadaşlar. Sizlere yalvarıyorum. Hepimizin en büyük problemi nedir? Zaman, zaman. Zamanınızı arkadaşınıza ayırıyorsunuz, ailenize ayırıyorsunuz, gereksiz kişilere ayırıyorsunuz, okula ayırıyorsunuz. Onlarca zamanınızı bölüm halinde dağıttığınız bir durum söz konusu ve biz zamanı iyi kullanamıyoruz. Ne zaman ki biri zamanı iyi kullanıyor, o zaman ona uzaylıymış gibi bakıyorsunuz. Neden? Çünkü diyorsunuz ki bu kadar şeye nasıl yetişiyor? Demek ki zamanı iyi kullanıyor arkadaşlar. Zamanı iyi kullanan bu gezegenden, bu dünyadan değilmiş gibi davranıyor kisvesi altında değerlendirilir. Bunu Einstein'ın görelilik teorisinden de biliyoruz değil mi arkadaşlar? Einstein'ın teorisi ne diyor? İki farklı gezegendeki zaman aynı şey değildir. İki farklı gezegende burada bir birimlik zaman bir başka bir gezegende 6 birimlik zamana denk gelebilir. Yani sizde de 24 saat var. Burada zamanını iyi değerlendiren kişide de 24 saat var. Sen 24 saatinin 20 saatini boş yaparak geçirirken burada 24 saatinin 15-16 saatini harika geçiren biri var. Ve sen yerinde sayarken bu yavaş yavaş yükseliyor. Değil mi? Sabırla her gün aynı rutinde, yani rutine bindirilmiş bir şekilde zamanı iyi kullanan biri ne yapacaktır? Yavaş yavaş yükselecektir. Bu ne yapacak? Yerinde sayacak. Ondan sonra Instagram'da fotoğraflarını gördüğünüz kişiye ne diyorsunuz? Ne kadar şanslı ya diyorsunuz. Ne kadar şanslı. Ne kadar şanslı diye bir şey yok arkadaşlar. İnsan şansını kendisi oluşturur. Denemeden başarılı olamazsınız. Bir şeyleri deneyeceksiniz. Bir şeyleri kaybedeceksiniz. Kaybetmenin de kazanım olduğunu, kaybetmenin de bir tecrübe olduğunu bilmeniz gerekiyor. Kaybetmek kelimesini hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Değil mi? Kaybetmek kelimesini hayatımızdan çıkaracağız. Bir şeyi kaybediyor gözüksek dahi ne diyeceğiz? Kazanım, tecrübe diyeceğiz, değil mi? Tecrübe. Ve siz zamanınızı çok iyi kullandıkça ne olacak o arkadaşlar? Artık adım adım sizin yükseldiğinizi görüyor olacaksınız. Hem siz göreceksiniz hem de Instagram'da sizi takip edenler, Twitter'da, LinkedIn'de sizi takip edenler yavaş yavaş yükseldiğinizi görecekler. Hiç kimse anasının karnından şanslı doğmadı. Herkes şansını kendisi oluşturur arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Tamam mı? Bu çok önemli. Ne diyor öğrencisine? Zamanına sarıl diyor. Neden? Çünkü kimi zamanımız bizden zorla kapılıyor. Yani biri size şunu yap bunu yap diyor, istemeden yapıyorsunuz. Veya kimisi sinsice çalıyor. Bakıyor ki siz çalışıyorsunuz. Sizi zehirlemeye yönelik yaklaşanlar oluyor. Arkadaşlarınız kıskandığı için bu şekilde yaklaşabilir. Bakın bu çok geldi benim başıma. Sizin de başınıza geliyordur. Şu an bu mektubun ortasına kendinizi koyun. Yani Lucilius sizsiniz arkadaşlar ve bir hoca size konuşuyor. Öyle düşünün, tamam mı? Ne diyor? Kimisinde zamanı boş akıp gidiyor. Zaten aramızda şu an herkes bir anket yapsak herkesin boş yaptığı bir dönem vardır. Bazen insanın hayatında boş yapması gerekir arkadaşlar. Z kuşağı diliyle konuşuyorum.
Yani bazen tabii ki dizi izleyeceğiz. Bazen tabii ki bir film izleyeceğiz. Bunlar boş yapmak değil. Bunlar da kazanım. Bunlar da beyninizin bir şekilde gelişimine yönelik katkılar. Tabii ki gidin saçma sapan pembe dizi izleyin demiyoruz. Ama bir biyografi filmi izlenebilir, değil mi? Bir kaliteli müzik dinlenebilir. Bir tiyatroya gidilebilir. Yani bunlar tırnak içinde boş yapmak gibi gözükse de aslında sizin beyninizin gelişimine oldukça önemli, güçlü katkılar olarak tanıtıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Umursamadığımız için uğradığımız kayıp da en yüz kızartıcı olanı. Zamanın gitmesini buradaki 39 kişiyiz. En az 35 kişinin umursamadığına imza atarım arkadaşlar. Burada sizi suçlayıcı konuşmuyorum. Yanlış anlamayın. Dikkat çekmek için söylüyorum. Lütfen zamanımızın akıp gitmesine izin vermeyelim. Tamam mı? Dikkat edersen diyor, hayatımızın en büyük bölümü kötü iş yapmakla geçiyor. To do list hatırlarsanız zamanın yönetiminde ne diyorduk? Gereksiz işi öne alıyoruz. İşten kaçmak. Hatırlarsanız işten kaçmak. Bakın ta milattan sonra 1. yüzyıl yani bu değil mi? 4'ler işte 50'ler neyse. Orada bile ne diyor? Hayatımızın büyük bir kısmı kötü iş yapmakla geçiyor. Büyük bir bölümü hiçbir iş yapmamakla, bütün yaşamımız da ne yapıyor? Gerekenden başkasını yapmakla geçiyor. Şurada yapmak istediği şey ne arkadaşlar? To do list'in tanımı. Değil mi? To do list'in tanımıdır burası. O zaman ne yapacağız? Önce yapılması gerekeni, sonra daha az gerekeni, daha az gerekeni diye gideceğiz. Ne diyor? Zamana değer veren, gününün değerini bilen, her gün biraz biraz daha ölmekte olduğunu anlayan bir kimse gösterebilir misin bana? Yok. Neden? Çünkü gençken ölümle alakalı bir derdimiz yok. Ama Seneca gibi 55-60'ı geçtikten sonra ben ölüyorum galiba diye bir derde geçiyoruz. Seneca'nın derdi de o aslında. Ama diyor ki ben gençken zaten hani zamanımı güzel değerlendirmiştim. Sana da önerim, gençken zamanını güzel değerlendir. Yaşlılıkta ya işte zamanımız boşa gitti, keşke gençliğim geri gelse gibi bir derde düşme diyor. Yanıldığımız bir nokta var. Sanıyoruz ki ölüm önümüzdedir. Yani ölüm gelecekte değil, aslında adım adım öldüğümüzü söylüyor. Yani her zaman ölümün bilinciyle yaşamak gerekiyor tabii ama yani ölümü de önümüze alıp ya ben ya bugün ölürsem falan diye böyle bir duygusal dengesizliğe de geçmemek gerekir. Yani bunun bir yarılanma ömrü gibi düşünün. Yani radyoaktif madde değiliz ama hani sonuçta belirli bir süre sonra bizim sönümleneceğimizi bilmemiz gerekiyor. Ondan bahsediyor aslında. Seneca'nın birçok mektubunda bu var arkadaşlar. Ya duygusal olarak hep ölümü düşünen, hani böyle hep ölüm duygusallığı yaşayan biri. Bunun aslında altında nasıl iyi bir insan olmanın, nasıl iyi bir bizim için iyi bir akademisyen olmanın değerini veriyor. Öyle söyleyelim. Hayatımızın gerimizde kalan kısmını ölüm geçirmiş eline, o halde bana yazdığın gibi davran diyor. Bütün saatlerine sarılacaksın. Ne yapacaksın? Bütün saatlerine sarılacaksın. Bugünle el koyacaksın. Daha az bağlı kalacaksın yarına. Bak bu mükemmel bir cümle. Yani bu benim hayat stratejim arkadaşlar. Bugüne sarılırsan, bugün yapılacaklar listesindeki her şeyi yapabilirsen, hani 10'da 9, 10'da 8 neyse bu da okey. Bunları yapabildiğin sürece yarın başka bir iş yapıyor olacaksın. Ertesi gün başka bir iş, ertesi gün başka bir iş, ertesi gün başka bir iş. Ama burada boş yapan ikinci kişiyi düşünün. Bugün işini yapmadı. Yarının işi zaten artık üstüne bindi. Yarın işini yapamıyor olacak. Bakın hep yerinde sayıyor.
Bu kişi olmamalıyız arkadaşlar. Bu kişi olmalıyız. Yani 10 maddede bir tane bile yapsanız bir tık. İki tane bile yapsanız biraz daha. Yani bu farkı görmek gerekiyor. Hem ders çalışırken hem de kendinize yatırım yaparken bu farkı kesinlikle dikkat ederek hayatınızı yaşayarak sürdürmelisiniz. Tamam mı? Ne diyor? Böyledir bu iş. Yaşamak ertelendi mi? Yani yapılacaklar listesi ertelendi mi akademide? Zaman bir bakmışsınız uçmuş gitmiş. Yüksek lisansı 5 yılda 6 yılda yapıyorlar. Doktorayı 6-7 yılda yapıyorlar. Neden? Çünkü o günün işini o gün yapmıyor arkadaşlar. Yarın yaparım diyor. Haftaya yaparım diyor. Yarın yazarım projeyi diyor. Haftaya yazarım makaleyi diyor. Bir bakıyorsunuz 6 ay olmuş. 1 yıl olmuş. Hala o makale belki 1 saatlik işi var arkadaşlar. O makale öyle kalmış. Ben mesela şimdi yıllık izne gittim. 20 tane makale şey yapılması gerekiyor. Düzeltilmesi gerekiyor. İşte İngilizceye çevrilmesi gerekiyor. Veriler toplanacak. Hepsi birer saat bu arada. Ama ne oldu? Bir ay bekledi arkadaşlar. Araya başka işler girdi. Yıllık izin bilmem ne. Ne oldu? Hepsi bekledi. Şimdi ben adım adım hepsini yapmaya çalışıyorum. Ama hani bilinçli biri olmasan dersin ki haftada bir tane yapsam ne oldu? 20 hafta oldu otomatikman, değil mi? Yani bu şekilde çalışan akademisyenler olmamanız gerekiyor arkadaşlar. Sizlerden ricam lütfen zamanın kıymetini bilerek hareket eden akademisyenler olmalısınız arkadaşlar. Tamam mı? Zamanın kıymetini bilmelisiniz. Bakın burada ne diyor? Her şey yabancıdır bize. Bizim olan bir tek şey var. O da ne? Zaman. Bak bugünün çıktısı. Bütün mektupların en önemli çıktısı budur arkadaşlar. Bize bahşedilen, herkese eşit dağıtılan tek bir şey var. Zaman. Yani senin de 24 saatin var, benim de 24 saatim var. Buradaki tembel adamın da 24 saati var. Burada yükselmek isteyen kişinin de 24 saati var. Hangisinin nasıl kullanacağı tamamen kendisine ait. Vicdanına ait, iradesine ait, zeka kapasitesine ait, çalışkanlığına ait. Şimdi zeka da tartışmalı bir şey değil mi? Yani çok zeki olup tartışmayan biri mi, çok çalışkan olup o zekinin yapabileceği işi yapan mı? Tabii ki çok çalışıp zekinin yapabileceğini yapacak kişiyi istiyoruz. Ama hem zekidir hem çalışkandır. O zaten genius dediğimiz deha mertebesine hemen yükselebiliyor. Değil mi? Adım adım mesela öğrenciler arasında farkı da görebiliyorsun. İşte proje eğitimi, makale eğitimi. Bir öğrenciye bir iş verdiğinde onun yapma hızını görebiliyorsun. Mesela bazısı yarım saatte yapıyor, bazısı 5 saatte yapıyor. İkisi de okey, problem değil. Ama o 5 saatteki belki adım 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 ne yapacak? Yarım saatte yapma hızına ulaşacak, değil mi? Çalışması lazım. Yani hemen pes etmemesi gerekiyor. Yanındaki arkadaşı 3 saatte işte anatomiyi hallederken kendisi 16 saatte hallediyor olabilir. Bunda problem yok. 16 saat çalışacaksın o zaman. Yani kapasite başka bir şey. Ama adım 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 strateji ve taktikle belki sen de yarın öbür gün 3 saatte halledebiliyor olan biri haline geleceksin. Burada da küsmemek gerekiyor. Duygusal davranmamak gerekiyor. Ne diyor? Doğa yalnız bunu, bu tek kaçıcı ve kaygan şeyi bizim ellerimize vermiş. Zamandan bahsediyor değil mi? Zaman kaçıyor. Bakın zaman gidiyor şu anda. Bakın 23 dakika olmuş. Zaman gidiyor yani. İnanılmaz bir şey. Ve bu çok korkunç bir şey. Yani zamanın gitmesi beni en çok rahatsız eden şeylerden biri bu arada. Ama onu da her isteyen alıyor bizden. Değil mi? Mükemmel bir cümle geliyor arkadaşlar. Bunu bence duvarınıza asın böyle yani. Yazıp asın. İnsanlar öyle akılsız ki Bir kimseden küçücük, değersiz, yerine konulabilir bir şey aldılar mı? Kendilerinin borçlu sırasına konmasına göz yumuyor. Yani diyelim ki 5 lira aldım Ahmet'ten. Biliyorum ki Ahmet'in bana 5 lira borcu var. Ahmet de biliyor ki 5 lira verecek bana. Bunu diyor listeliyoruz. Ama ne zaman ki zamanımızı alıyor herhangi biri, yani bir öğrenci de olabilir, statü fark etmez. Bir dekan olabilir, rektör olabilir, bir arkadaşınız olabilir, anneniz olabilir. Kimse kimseye borçlu olmuyor. Yani gelip mesela bir saat oturup benimle çay içebiliyor X kişisi. Demiyor yani bu çocuk bir şey yapacaktır, makale okuyacaktır, proje yazacaktır. Yani benim şu an burada, yani o kişiden bahsediyorum. Şunu demiyor. Ben burada boş yapıyorum ama acaba bir işi var mıdır? Ya mesela geliyor ya, ben mesela laptopa bakıyorum değil mi? Yani arada laptopa bakıyorum ki hani git <laughs> artık diye. Ama şimdi bu gitme eylemini gerçekleştirmiyorsa zaten o yok, sistem yok yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela zaman yönetiminde bazı şeyleri öneriyorlar. İşte gelen kişiye eğer sizin davranışınızdan anlamıyorsa ona lütfen kibarca söyleyin diyor. Şimdi ona bir kere kibarca söylediğinizde bu sefer şey diyecek: bir daha gelmeyeyim. Çok mu kıymetli? Aman bilmem ne. Ya etrafımızda böyle çok insan olacak arkadaşlar. Sizlerden ricam, çalışırken ya ortamınızı değiştireceksiniz, o kişilerden uzaklaşıp izole olacaksınız, ya kütüphaneye gideceksiniz, ya telefonunuzu sessize alacaksınız ama bir şekilde onlardan uzaklaşmanız gerekiyor. Uzaklaşamayacak durumdaysanız da o zaman kibarca söylemek gerekiyor. Başka çaresi yok. Ya da geldiğinde muhabbete 10 dakikan var diyeceksiniz. Bakın ben daha bu hafta okula gittim. Bak işte akademisyenin sonuçta. Yani konuştuğum kişilere ben en baştan söylüyorum. 10 dakikam var diyorum. Yarım saatim var diyorum. O kişi onu bilerek muhabbet ediyor. Onu bilerek yayıyor zaten. 10 dakika. Onun için güzel. Benim için de güzel. 10 dakika bir çay içtin, tamam bitti gitti. Ama o 10 dakika 20 dakika 50 dakika olmamalı arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tamam mı? Zamanını alan insan hiçbir şeyle borçlu saymıyor kendini ki bu korkunç bir şey. Ne diyor? Belki diyor bana böyle öğütler verdiğin halde kendin nasıl davranıyorsun diye soracaksın diyor. Yani öğrencisine diyor. Bu da doğru. Bazen ne yapıyoruz arkadaşlar? Yani biz öğüt veriyoruz ama yani buradaki asıl olayı şunu bilmeniz lazım. Hani öğüt veren kişi sen ne yapıyorsun acaba diye düşünmemeniz gerekiyor bu mektupları okurken. Çünkü öğüt veren kişiyi sorgulamak gibi bir durum olamaz. Değil mi? Ne diyeceksiniz? Yani benim dediğimi yapın ama yaptığımı yapmayın. Yani yaptığımı da yapabilirsiniz tabii de ama dediğime odaklanmanız gerekiyor bence. Tamam mı? Bu da öyle diyor. Açık yürekle söyleyeyim, refah içinde ama dikkatli yaşayan bir insan gibiyim diyor. Ben hayatımı dikkatli yaşadım diyor. Harcadığımın hesabını iyi tuttum diyor. Yani hep yapılacaklar listesi yapmış bir şekilde. Ne yaptı bilmiyorum. Hiçbir şey yitirdiğimi söyleyemem. Ne yitirdiğimi, niçin ve nasıl yitirdiğimi söyleyeyim. Fukaralığımın nedenlerini bildireyim sana. Hani fakirlikten bahsediyor. İnsan için yetiyorsa diyor elindeki, özetle insana elindeki yetiyorsa o insan mutlu bir insandır diyor. Burada iki tane temel olay var zaten felsefede, Stoa felsefesinde. Bir, iyi olmak, yani en iyiye giden yol. İki de mutlu olabilme durumu. Bundan bahsediyor. Ne diyor? İyisi mi sen de malını kötü gün için sakla, hem de zamanında başla bu işe. Zamanında başlayacağız. Yani bugünden itibaren Hobiler edineceksiniz. Hobiler sizin hayatınızı yönlendirecek. Hobiler sizin sosyal zekanızı yukarı çıkaracak hobiler olmalı. Ne kitap okumak, ne iyi filmler izlemek. Değil mi? Bir bilim kulübüne üye olmak, bir eğitim ücretsizse gidip o eğitime kayıt olmak, kitaplar almak, işte bilgisayar programı öğrenmek, yabancı dil öğrenmek. Bunlara başlamalısınız arkadaşlar. Her gün işte bir bilgisayar programı veya yabancı dil. Her gün yarım saat, bir saat çalışın. Yani 3 ay sonra, 90 gün sonra eğer orta düzeye gelememişseniz, yani ben kefilim orta düzeye gelebileceğinize. Ama her gün aralıksız bir saat, 1,5 saat o ilgili konuyla ne derler, hemhal olmanız gerekiyor. Yani o konuyla böyle bir girift yapıya geçmeniz gerekiyor ki ancak o zaman başarılı olabilirsiniz. Değil mi? Ne diyor? Atalarımızın dediği gibi dibi göründü mü küpün neye yarar tutum. Değil mi? Yani zamanınız az kaldıktan sonra istediğiniz kadar dikkat etmeye çalışın. Hoca size ödev vermiş, bir hafta süren var demiş. Sen 6 gün gezmiş tozmuşsun, son bir gün kalmış. Hocaya mesaj atıyorsun. Hocam ben bir hafta sonra yapsam mı? O hocanın gözünde sizin için kötü bir intiba bırakır. Lütfen bu intiba olayına dikkat edin. Hem uluslararası mecrada hem bizim ülkemizde önemli bir şey. Yani first impression dediğimiz ilk intiba, ilk izlenim birçok olayın aklına getirdiği şey. Yani %80'i öyle söyleyeyim. Bir akademik bir laboratuvara girdiğinizde, bir ortama girdiğinizde ilk izlenim çok önemli. Heyecanınızı, moral motivasyonunuzu her zaman gösteriyor olacaksınız ve sonrasında da o çizgide devam etmelisiniz. Yani gittiğiniz ortamda çizgiyi buraya çektikten sonra ben böyleyim dedikten sonra böyle olursa sıkıntılı bir durum. Ama böyle başlamak istiyorum, zamanla yükselirim derseniz eğer ortam böyle bir yerse yine sıkıntı arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Her zaman çizgiyi yukarıda tutup ve o çizgide devam etmeye çalışacaksınız. Tabii hedef ne? Daha iyi olma. En iyi ne demek? Senin dününden daha iyi olma durumu. Yani şu an bugünden itibaren, bu mektuptan itibaren dünden daha iyi bir iş yapıyor olmanızı öneriyoruz. Böyle yaparsanız oldukça güzel, sağlıklı bir akademik kariyer sizi bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Mektup bu kadardı. Katılımcılara teşekkür ediyorum.